Değerli arkadaşlar, YouTube'da yayınlanan bir programda eski Ateist Derneği Başkanı aktivist ateist Zehra Pala ile bir yayın evinin genel yayın yönetmeni Kerim Güç denilen kişi ile münazara ettiler. Her ne kadar güler yüzü olsa da Kerim Bey'in verdiği cevaplar beni tatmin etmediği için ateist Zehra Hanım'ın sorduğu sorulara buradan cevap vereceğiz. Ancak bir videoda her soruya cevap verirsek video çok uzun olacağından her soruya bir cevap videosu yapıp yayınlayacağız. Tüm sorulara cevap videosu bittiğinde konuyla alakadar tüm videoları tek video haline getirip yükleyeceğiz inşallah. Şimdi ilk sorusuna geçelim. Önce bir nahmedu çekelim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim.
Müslüman ve ateist tartışması olacak. Bazen yansıma, bazen çarpışma olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Yanımda aktivist Zehra Hanım var. Ateist aktivist. Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Merhaba, teşekkür ederim.
Ee, ve Kerim Güç, hoş geldiniz.
Hoş.
Şimdi başlayalım. Kerim Bey, mesela bir ateiste Tanrı'nın varlığını nasıl kanıtlarsınız?
Mesela biz karşılıklı konuşuyoruz. Hanımefendiye ben soracağım. Bu kahve fincanının kulbu ne tarafta? Yani size göre solda.
Bana göre solda ama siz bana sorduğunuzda bana göre burada ama size göre de şurada diyebilirim.
Çok güzel. Aynen. İşte onun için bana göre Allah var, size göre Allah yok. Ona göre ben size bu şekilde <laughs> bu gördüğünüz bir şey, somut bir şey işte.
Ama bu benim gördüğüm bir şey. Diğeri değil yani bu.
Düşünsenize bir de soyut bir şeyden bahsediyoruz. İletişimdeki en büyük sıkıntılar buradan doğuyor. Çünkü insanlar birbirlerinden farklı seviyede ve farklı algı ve farklı idrak seviyelerinde birbirleriyle tartışıyorlar. İşte mesela konuşuyoruz, diyoruz ki bana sevgini göster. Bana sevgini göster dediğim, ben size sevgimi nasıl gösterebilirim? Burada metafizik olayı fizik alemine getirmek ne yazık ki mümkün değil. Dolayısıyla metafizikle ilgili bir konuyu kanıtlamamız bilimsel açıdan mümkün değil. Hanımefendi nasıl inanmıyorsa ben de inanıyorum.
Yani Zehra Hanım kısaca diyor ki ben bu bardağı görüyorum. Bardak var ama Allah'ı göremiyorum. Bu konuya birkaç bakış açısıyla anlatacağım. İnşallah faydalı olur. Malumunuz her aletin bir kapasitesi vardır. Her terazinin tartabileceği asgari ve azami yükleri vardır. Bir tonluk kantarla ne on tonluk demir tartılabilir ne de on gramlık altın. İnsanın bütün duyu organları da birer terazi gibidir. Nitekim insan çıplak gözle mikropları da göremiyor, ışığı dünyamıza ulaşmamış yıldızları da. Bir mikroskop, bir teleskop onun görüş ufkunu biraz genişletir ama yine de belli sınırların dışına taşamaz.
İnsan işitmesi de böyledir. Kulaklarımıza maksimum işitebileceği ses aralığı bin hertz ile üç bin beş yüz hertz arasıdır. bin hertz'ten aşağısını duymadığı gibi yaklaşık üç bin beş yüz hertz'ten yukarısında duyamayız. Aynen bunun gibi de Allah'ı biz baş gözümüzle göremeyiz. Yaratılış kapasitemiz buna müsait değildir. Basit bir güneşe dahi bakamıyorken alemlerin Rabbi olan Allah'ı bu gözler bu dünyada nasıl görebilir? Ve zaten göz her zaman bize doğru bilgiyi vermez. Mesela güneşin rengini biz buradan hangi renk olarak görüyoruz? Sarı olarak görüyoruz. Ancak hakikatte güneşin rengi beyazdır. Veya bir denize baktığımızda suyun rengini mavi olarak görüyoruz. Ancak hakikatte suyun rengi şeffaftır. Şunu demek istiyorum. Bir şeyi anlamak için akıl gözümüzle kullanmamız gerekir. Evet, Allah'ı baş gözümüzle göremeyiz ama akıl gözüyle çok rahat görebiliriz. Hani diyoruz ya, sanat sanatkarsız olmaz. Eğer ortada bir sanat varsa mutlaka bir sanatkar olması gerekir. Çok güzel bir sergiye davet ediliyorsunuz diyelim. Gidiyorsunuz, bu sergide Picasso'nun eserleri sergileniyor. Resimleri inceliyorsunuz ve görüyorsunuz ki bunlar birer harika eser. Şu boya böyle kullanılmış, şurası şöyle güzel olmuş, sarının tonu şöyle güzel kullanılmış, kırmızı böyle kullanılmış, çizgiler şöyle güzel ayarlanmıştır diyerek resim sahibini baş gözüyle göremezseniz bile akıl gözüyle çok rahat tanıyabiliyor ve görebiliyorsunuz. Veya bir masayı veya üzerinizdeki elbiseyi yapanı baş gözümüzle görmesek bile bunu yapan bir ustanın olduğunu akıl gözümüzle görüyoruz. Aynen bunun gibi de Allah'ı biz yarattıklarına bakarak çok rahat görebiliriz. İnsanların bir damla sudan yaratılmasından tut da rengarenk çeşit çeşit özellikleri olan hayvanlara kadar ve uçsuz bucaksız şu evrene bakarak Allah'ı akıl gözüyle görebiliriz. Şunu söyleyeyim, Allah'ı bu dünyada görmek istemek hatalı bir istektir. Birincisi, İslam dini zaten Allah'ın bu dünyada görülebileceğini vaat etmiyor. İkincisi, daha önceki videolarda söylediğimiz gibi Allah madde değildir ki madde aleminde gözüksün. Şöyle söyleyeyim, bir masaya bakıp masanın ustasını masanın içinde arar mıyız? Aramayız. Veya bir resme bakıp ressamın resmin içinde arar mıyız? Aramayız. Şunu da bilirsiniz ki bunları yapan biri vardır, ancak yapan biri bunların içinde değildir. Bu evreni yaratan bir Allah vardır, ancak Allah zatı ile bu evrene içkin değildir. Allah'ın isim ve sıfatları bu evreni kuşatmıştır. Ancak kendi zatı madde değildir ki madde aleminde baş gözüyle gözüksün.
Bir de konunun psikolojik boyutunu ele alacak olursak, bir insan ilk kez helikopter ya da uçak gördüğünde bile heyecanlanıyor. Dev bir bina ya da dev bir dağ ile karşılaştığı zaman insanlar heyecanlanıyor. Bir insanın fiziksel olarak gözleriyle Allah'ı görmeye kalbinin dayanması ne kadar mümkün olabilir ki? Psikoloji bunu kaldıramaz. Yani aslında Allah kendisini bizi korumak için de gizlemektedir. Diyelim ki Allah bizi bu dünyada kendisini görebilecek fiziki ve psikolojik üstünlüklerle yarattı. Peki Allah yine kendini bu dünyada gösterir miydi? Elbette göstermezdi. Allah'ı göremeyişimizin bir sebebi de bu dünyanın imtihan dünyası olmasıdır. Allah bizi mevcut yapımızdan farklı olarak kendisini görüp seyredebilecek bir kıvamda yaratmış olsaydı o zaman imtihan sırrı bozulmuş olurdu. Şöyle ki herkes onu baş gözle göreceği için istisnasız herkes imana gelirdi. O zaman da imtihanda maksat hasıl olmazdı. İmtihan yapan bir öğretmenin soruları sorduktan sonra cevabını yazdırmasına benzerdi. Maksat inananla inanmayanların, iyilerinle kötülerin ortaya çıkması değil midir? Bu sebeple bu dünya içerisinde Allah'ı baş gözüyle görmek hem fiziken hem de aklen uygun değildir. Hatta kişi cennette dahi kalp gözüyle Allah'ı görecektir. Ancak bu dünyada İslam'ın böyle bir vaadi zaten yoktur. Diğer bir soruyu diğer videoda inşallah cevaplamaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.